Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah daha iyilik versin. Bugün 50 futbol parası oynayacağız arkadaşlar. Aa, pardon, yanlış yere girdim. Sizi hiç bekletmeden hemen maça geçelim. Ve arkadaşlar, rakibimiz geldi. Rakibimiz bu arkadaşlar. Ve arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Önemli bir yol ayrımına gelmiş bulunuyoruz. Bu gibi anlarda kader takımlara elini uzatıyor. Hedefe ulaşmak ya da en azından ona bir adım daha yaklaşmak takımın elinde. Tabii tam tersi de mümkün. Oyuncuların sorumluluğu büyük. İşte görüyorsunuz Arsenal'ın evine Kuzey Londra'ya yakışan bir manzara. Arsenal'ın kırmızı beyaz renkleri hem tribünleri hem de kulübün taraftarlarının kalbini sarmalamış durumda. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Arsenal, Arsenal'a karşı. Ödegaard boş alana iyi pas.
Torres formda gözüküyor.
Sevdiğin oyunculardan olduğunu biliyorum.
Evet, sevdiğim bir oyuncu ama ceza sahası içinde ve dışında böylesine inanılmaz bir forvet görmediğimi tarafsız olarak da söyleyebilirim. Olağanüstü işleri sıradanmış gibi gösteriyor.
Kariyerine bakınca buna itiraz etmek çok zor.
Kesinlikle.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Alexander Arnold güzel uzaklaştırdı. Taç atışı kullanılacak.
Arkadaşlar bu ne yapmaya çalışıyor böyle? İkide bir yaklaşıp duruyor. Çok yanlış yere pas attım.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Saka ön sezilerini devreye sokuyor. Nunez. Palmer. Ödegaard. Enfes bir hamle. Müthiş top. Büyük şans.
Yes be.
Gol! Arsenal'ın golü. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Arsenal karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme iyi vurdu.
Keşke kaleciyi çıkarmasaydım ya.
Etkileyici bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Evet Gökhan, güzel işlenen bir gol. Futbolda sürekli alan yaratmaya çalışılır. O da bu alanı buldu işte.
Lan ne pas yaptım.
Arsenal skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek.
Ya atak gitti ya.
Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Top açıkta kalıyor. Ve müdahale etmeyi başardı. Daha iyi paslar gör. York!
Ya bugün bizim takıma ne oldu ya?
Gol! Arsenal'ın golü! Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Arsenal artık önde.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
York! York!
Arkadaşlar 3-4 gündür
Başarısız bir deneme.
Arsenal kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
oynamıyorum.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Palmer çok yerinde bir müdahale oldu. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Deniyor. Ve top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Yor, eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken
İşte şans.
Ha, keşke ilerleseydim ya.
Çabasını karşılığını aldı.
çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Arkadaşlar bakalım ikinci ayı ne olacak? Ne gidecek? Ama arkadaşlar oynamakta unuttum 3-4 gündür.
Yeniden birlikteyiz.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Kaleye ve gol!
Ya bu Arsenal'in kalecisi ne kadar kötü. Oyunda çok kötüymüş ya.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Arsenal'i keşke seçmeseydim ya.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. Fark 3 oldu. Çok güzel okudu. Saka. Ödegaard.
Lan ben oyunu atmadım ya.
Çok geride oldukları doğru ama en azından farkı kapatmak için çaba göstermelerini beklerdim.
Havertz. Fırsat neredeyse orada. Yine ortaya doğru. Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. Nunez ve top kontrolden çıkıyor. De Bruyne.
The attendance for this match was 60,179.
Haaland. De Bruyne. Ödegaard. Saka.
Lan bak. Arkadaşlar böyle olamaz ya.
Alexander Arnold güzel yakalıyor. Romero topu uzaklaştırdı. İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Arkadaşlar önce bir değişikliği yapalım.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Adams. Number 11, Vieira. Number 10, Fernando Torres. Number 20, Erling Haaland.
İleriye oynuyor.
Number 13, Cristiano Romero.
Isak Owen.
Coming on the field, number 2, Ruben Dias.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Number 16, Rodri. Number 8, Owen. Number 7, Isak.
Ve müdahale geldi.
Number 25, Akanji.
Şimdi kontratak zamanı.
Substitution in progress.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Arsenal kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Kısa ve isabetli paslar. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahale.
Çok önemli bir müdahale. De Bruyne. Palmer. Alexander Arnold. Çok güzel fırladı. Offside yakalandı.
Zaten gol olsa da şey yapmayacaktık arkadaşlar. Sayılmayacakmış.
There will be 3 minutes added time.
Pasını verdi. Hemen müdahale etti. Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Arda arda enfes paslar. Ve şut! Ve gol!
Yani gol atsak da hiçbir şey değişmeyecek arkadaşlar.
Usul usul yaklaşıyorlar. Çok ama çok basit.
4-2 bitecek.
Kaçınılmaz bir son.
Evet Gökhan.
Buraya kadar maç bitti.
Arkadaşlar beğendiyseniz beğen, like atmayı unutmayın.
Arsenal futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen gözler önüne serdi.
Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz.
Çoğu zaman gördüğümüz gibi başta her şey yolunda gitse de maçın sonu
Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.